Kaptan Tsubasa Dream Team videoma hoş geldiniz. Kısa ve öz bir video çekmek istedim. Bunlar dün geldi ama hadi dedim çekeyim, yarın için yapardık da olsun. Ayrı olsun daha iyi olur. Şimdi Club Şubat ayında bunlara rework vereceğini açıklamış. Şimdi Middle School'lar bir öncekinde Nitta Matsuyama almıştı rework. Matsuyama oynuyor 7.5 debuff falan. Şimdi şu Urabe'si olan Ares'e bastı dupesini. 4 bondiri diye. Öncelikle bir 3-5 dakika, 3 dakika falan konuşayım. Bu bondiri bilek işinden club'ın vazgeçmesi lazım. Benim zaten asabımı bozmaya başladı. 460-470 dB'ye geliyorum hesapta. Burada telefonda oyunu ata ata kasıyorum. Ulan ide yok, ide. İde yok. Dupe oyuncu yok. Dupe'yi bir de ide reset token'i getir lan. Şu Boundary Break reset. Ya şey de istemiyorum. Hepsine basılsın basılmasın. Mesela Tsubasa'dan mı söktük Boundary Break 4'ü? Tsubasa'ya takalım. Hyuga'dan mı söktün? Hyuga'ya tak. Genzo'dan mı? Genzo'ya. Rafael'den mi? Rafael'den. Roberto. Ulan onu getir. Bu Boundary Break oyunu bozdu. İde vermiyor. Yani oyunda bakıyorum kartlara yatıyor abi. Diaz'ım yatıyor. Şesterim yatıyor. Adı nedir onun? Misugi'm yatıyor. Margus'um yatıyor. Ulan 1200 DB atıp aldığım kart şu an yatıyor. Yuvar bile yapmamışım bazıları. Yani daha bir şey diyemiyorum. Bu Boundary'yi çözemezse zaten oyun yok olup gidecek gibi görünüyor. Şimdi oradan buraya bağlıyorum. Şimdi bu Tsubasa'ya, tamam mı? Birinin elinde var. Nambasa bu. Adam bunu gitti.
Bastı bir Tsubasa'ya mesela Dream Fest'te. Nambasa'yı bir bastı, onu bir bastı. 4. İde yok adamda. Club şöyle bir şeye getirdi insanları. İkileme. Sen eski adamlar Bondiri bilek dörtlü. İki tane yapmaya feste mi basacaksın? Yok. Feste basmayıp ide zaten vermiyor. Mağazadan parayla bilet alıp iki taneye 300 lira mı vereceksin? 4 mü veriyor? 2 mi? 3 mü? Bilmiyorum. Basmak da istemiyorum. Paralı. Duman oluruz. Şimdi öyle bir şey oldu. Ben bunları adamlar şimdi konuşmuş. Tsubasa mavi orta saha. Şu an Genzo Chiller olacak. Napolyon geliyor kulüp Marsilya Next Dream. O da mavi olur büyük ihtimal ya da kırmızı. Şimdi Tsubasa, bu Tsubasa'yı ben kullandım. Miracle Drive şutu vardı. O zaman için 3. yıl dönümünde mavi Japon yapıp Middle School bununla şey oynatıyordum. Aoi falan. Ne günlerdi, nelerle uğraşmışlığım var yani. Oradan kalma bir kart o zaman gol atıyordu. Rework verdiler, bir halta yaramadı. MS'lere artı bir verdi fazladan galiba. 2 falan. Saçma salak Middle School Chen'i getirdilerdi. Radunga kulüp metasında ilk. Kulüp Radunga, Kulüp Grandios, işte Festino falan zamanında, Zenzo zamanında yok olup gittiydi bu kartlar. Club 3. kere enayilere ısıtıyor. Bunlardan ben bir halt olacağını sanmıyorum. Fest varken bir daha reprint diye banner'da getirip milletin DB'lerini cukkalayıp para kazanacakken bundan bir halt beklemiyorum ben. Bu Ishizaki ilk geldiğinde otopas kesme blok vermişlerdi Rework'ü geldiğinde. Stand filmi vardı. Yani şu an bu namussuz uzaktan şut vuran bir kartla topu alacak bile o iyi varsa. Yani şut spamcılarının kabusu olur bu Deus kart. Bu Middle School Jito ilk geldiğinde iyiydi Middle School zamanı. İkinci rework'te de iyiydi garip bir şekilde. 30 bine yakın intercept statı gören saçma bir karttı. Kırmızı Japonlara koyuyorlardı falan.
Ne olacağım demeli, ne olur demeli, ne olacağım demeli bir kart. Joker olabilir yani. Enteresan. Bu Urabe bilemiyorum. Bu buffer karttı. Bu Nitta'yı bufflıyordu. Kesin mavi Nitta'ya tenacity veriyor bu. Zaten tenacity'si var. Ne halt diyecek. Saçmalık Club'da. Yeni festimizi de Club açıklamış ay sonu. Sağ olsun. Mavi Arsenal kulüp bir iddialar var. Ön libero orta saha oynuyor diye. Bakalım görürüz. Matsuyama, Hikaru Matsuyama. Yeni pası Quick Turn Pass. Maksimum 490 momentum, 245 stamina harcıyor. Pasifi Avert Crisis, Super Dream Collection, NATO ve Super Dream Fest Tsubasa'da olan ama onlar iki kere bir arada, bu bir kere bir arada olsun. İki veya daha fazla mavi tip oyuncu altı bond Club yani alay etmekte sınır tanımıyor. Yok 3 Japon, 3 non Japon, yok 2 mavi Japon. Şimdi artık 2 mavi oyuncu. Club. Her şey beklenir. Matsuyama'dan pas alan forvet ve orta saha oyuncusu %8 stat alıyor. Rakibin bir özel stilini blokluyor. Rakibin bir özel stilini daha blokluyor. %80 şans. Skill block cancel Matsuyama'nın yani paralarda Eagle Intercept, Valiant Tackle'ı, Mackle'ı, Eagle Tackle'ı bir dolu skill olduğu için çalımları da var. Eagle Step falan. İki tane de 3-5 şutu var. Sorun yok. Ve otomatik pas kesimi %100. Şimdi bu kart fest mavi kulüp geldiği için Napolyon'u %60 mavi, %40 kırmızı diye düşünüyorum ben. Napolyon'da idare gelebilir. Çünkü metada oynayan bir Misaki ve hala oynayan bir Pierre var. Napolyon iyi olabilir. Sezonluk golcü olabilir yani 2 ay. Diyorum, videoyu da bitiriyorum. Club artık para verene sınırsız destek veriyor. Bedava oynayana da eziyet ediyor. Yapacak bir şey yok. DB kasıyorum işte. Bir umut. Yazın yeterli ide verirse Döner bir transfer atarım. Oyuna geri gelirim. Eğer vermezse bir 20-30 ide 40 ide direkt kışa geçerim. Kapanmazsa 5000 6000 DP 5000 olur rahat, 4000 falan. Minimum yani 3800 falan olur. 4000 DB ile 3500 4000 DB ile kışın transfer atarım. Yani ide olmazsa oyuncu çıkarmanın da bir faydası olmuyor. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.